Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoyu biz başlamak istedik. Evet. Bugünkü videoyu biz başlamak istedik. O zaman videonun ne olduğunu söyleyelim. Evet, söyleyelim. Minişler kahvaltıda, iyi seyirler. O zaman iyi seyirler. Kızlar kahvaltıya. Annemiz çağırdı, Gabriela gel. İşlerimizi halledelim de. Tamam. Evet. Gel Gabriela. Geldim. Şimdi artık gidebiliriz. Şimdi artık dedim. Vay canına. Hadi gidelim. Kapı orada değil. Yatağa mı sıkıştırmış kapıyı? Şöyle gidelim. Aa, olmuyor. <laughs> Bekle ben deneyeyim. <laughs> Olmadı. Neyse kanka, biz gel gidelim en iyisi. Evet. Şurada portal açalım. Abudu habudu habudu. Habudu habudu habudu. Aa, düştük. Tabii ki de düşeceğiz. Ne olacak başka? Hah, geldiniz çocuklar. Sofraya oturun. Sizin en sevdiklerinizi yaptım. Sadece ekmek. Ne? Nasıl olur? Merak etme çizgili. Neyse giyeceğiz. Boş ver. Biz kahvaltımızı çoktan yaptık çocuklar. Ya. Ben ekmekleri toplamaya geliyorum. <laughs> Ekmekler. Ekmeklerin hepsi gitti. Beni rahat bırakın yavrucuğum ya. Ben sadece başta oynadım. Oo, sonunda topladım. Evet çocuklar, artık kahvaltıya başlayabilirsiniz. Tamam. <laughs> Biraz çekilsene ya. Tamam. Ben de şunları masaya koyayım en iyisi. Şöyle. Siz rahatınıza bakın, yiyin. Güzelce. Frog Rana Gilor. Ah yavrucuğum, ne yapıyorsun ya? Vra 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 vra. Baba sana ne oldu böyle? Arkamda I'm a girl yazdığını görmüyor musunuz? Vraka girl, vraka girl, I'm a girl. <laughs> Evet, kankalar ben gider. Aslında gerçekten gitmedim. Şimdi gidiyorum. Çocuklar, babanız bugünlerde biraz deli davranıyor yani. <sighs> Neyse çocuklar, siz kahvaltınızı yapın. Tamam Gabriela, hadi biz bunu umursamayalım. Ben zaten hiçbir şey umursamıyorum. Tamam. Hadi yiyelim artık. Oo, bitti. Heh, bitirdik. Çocuklar, isterseniz oradaki çilekleri de yiyebilirsiniz. Ben gider. Sadece öylesine dedim. Ben ekmek istiyorum. Anne bize daha çok çay yapar mısın? Çayın çok güzel oluyor. Sen nasıl çay yapıyorsun? Bana öğretir misin? Aslında tadı çok güzel olmayan çay yapmak bayağı kolay. Ama güzel olmasını istiyorsan sevgi de eklemen gerek. Ama nasıl eklemeyi bilmiyorsan öğrenmen gerek. Neyse hadi o zaman birazcık daha size çay koyayım. Sana koyayım mı Gabriela? Yok istemem. Tamam. Hey Gabriela, gel biz aşağı inelim. Ben birazcık bir şeylerime bakacağım. Bir şeylerine bakacağım derken... Galiba.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. O zaman kanalımıza abone olmayı, destekse video yapmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi nasıl sonlandırıyor kittyguien TV? Bana bırak o işi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, destek video yapmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Hey, sonlandırmayı ben de yapacaktım. Üzgünüm. Neyse arkadaşlar. Bye.